Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine yeni bir Raid Shadow Legends çekiliş videosuyla karşınızdayım. Bu videomda sizlere üç tane çok güzel hesap çekilişi yapacağım. Bu çekilişimiz iki bin yirmi iki yılının ilk çekilişi olacak. iki bin yirmi bir yılında yani sayısını belki sayamayacağımız kadar hesap hediye ettik. Çekilişlerle olsun, hediye şeklinde olsun hesaplar hediye ettik. Bu arada geçen hafta yapmış olduğumuz yedi tane hesap çekilişinde e, altı tane hesabı kazanan arkadaşımız yazmadı. Bildirimi muhtemelen açmamışlardır. O yüzden arkadaşlar videonun başında uyarmak istiyorum. Bildirimlerinizi kesinlikle açın. Abone olmak kadar önemli bir şey yani bildirim açmak. Geçen hafta yedi tane hesabın altı tanesini Discord'dan doğrudan hediye olarak arkadaşlara verdim. O yüzden bilginiz olsun. Kazansanız dahi e, bana ulaşmazsanız eğer e, videoyu paylaştıktan yirmi dört saat sonun, e, sonunda bana ulaşmazsanız Discord'dan direkt olarak kazanmış olduğunuz hesapları doğrudan başka arkadaşlara hediye olarak vereceğim. Arkadaşlar birinci, ikinci, üçüncü hesabımızı inceleyerek gideceğiz ancak birinci ve ikinci hesabımıza bu videonun altına yorum yapan herkes, kanalıma abone olan herkes katılabilecek. Üçüncü hesabımıza ise sadece katıl butonundan destek olan arkadaşlar topluluklar kısmından katılacak. Ki topluluklar kısmında sadece katıl üyelerinin görmüş olduğu gönderinin altına yorum yaptıklarında katılmış olacaklar arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde birinci hesabımızı inceleyeceğiz. Biraz başlangıç tarzı hesap. İçerisinde çok fazla enerji ve gümüş yok maalesef. Madeni de açık değil hesabın. Evet, hesabımız günlük girişlerdeyse bakalım günlük girişlerde neredeymiş? Evet, hesabımız günlük girişlerde daha henüz kırk altıncı günde, daha bir dünya güzel gün, günlük giriş ödülleri duruyor. Yani şöyle baktığımız zaman çok güzel. Güzel günlük giriş ödülleri, e, taşlar falan aldığında umarım onlardan da güzel kahraman çıkartırsa çok şahane bir hesap olur. Arkadaşlar uzun süre oynayıp da bir efsanevi kahraman alamayan çok fazla arkadaşımız var. Ben böyle bir tane de olsa efsanevi kahramanlı başlangıç hesaplarını kabul ediyorum çekilişle verebil-, e, sizlere verebilmek için. Veren arkadaşlarımıza da bu arada teşekkür ediyorum. Hes-, elinizde bu tarz hesaplar var ise bana açıklamalar bölümünde bulunan Discord ve Instagram adreslerinden ulaştırabilirsiniz arkadaşlar. Sizin sayenizde bu tarz güzel hesapları çekilişlerle kazanan arkadaşlarımıza veriyoruz. Yani sizin vasıtanızla bunu yapıyoruz. O yüzden elinizde birden fazla iki tane üç tane hesap kullanıyorsanız en iyi hesabı seçin. Hem diğer hesaplar sizi yavaşlatır, hem de birçok arkadaşımız sizin sayenizde güzel hesaplarla oyunda ilerler. Arkadaşlar hesabımızın güzel olmasının nedeni efsanevi kahraman olarak Nekril var. Bildiğiniz gibi söyledim yani biraz önce birçok arkadaşımız elli altmış seviyede daha bir tane bile efsanevi kahraman çıkartmamış oluyor. O yüzden bu tarz bir hesap oyuna yeni başlayan bir arkadaşımız için oldukça güzel ve ideal bir hesap. Güzel bir kahraman, zehiriyle olsun, dönüş metre düşürmesiyle olsun ve birçok yerde kullanılabilecek bir kahraman ve yanında e, günlük girişlerle de verilen Artık şimdi oyuna yeni başlayan arkadaşlarımız bunu da alamıyorlar, keskin nişancı. Ee, bir ay önce oynayan arkadaşlarımız aldı. Ee, ve bu hesabın içerisinde var keskin nişancı Alexander. Ve elliye atılmış bir Kale var. Tabii kasılması gerekiyor bu kahramanların üçünün de. Evet, şöyle bakalım başka bir şey var mı işe yarar bir şey diye. Evet, işe yarar bir şey yok. Yemler var. Bir de mahzene bakalım, otuz yedi tane. O mahzen daha canlıymış arkadaşlar be. Evet, otuz yedi tane kahraman varmış. İşe yararlar. Şu işaretlediklerim bunlar kullanılabilir. Evet. Şu da fena değil. Bu da bir tık olabilir. En son bunu kassın şunu. Anız'da arkadaşlar max H P hasarı var. Bildiğiniz gibi artık max H P hasarlar da biraz kıymetli yani. E, o yüzden o da kasılabilir. otuz seviyede bir e, hanedan askeri var. Bu da bir tık olabilir gibi. Yani bu kahramanlar da epik olarak oldukça güzel kullanılabilecek güzel epik kahramanlarla birlikte güzel bir başlangıç hesabı hediye edeceğiz arkadaşlar. Tabii çekilişi kazanan arkadaşlarımıza. Evet, şimdi hızlı bir şekilde ikinci hesabımıza geçiyoruz arkadaşlar. İkinci hesabımız birinci hesaba göre biraz daha kasılmış güzel kahramanları olan bir hesap. Biraz daha orta seviyeye, orta seviye hesap diyebiliriz. Arkadaşlar beş yüz kırk e, cevher var. Maden açık değil artık, maden açarsınız. üç bin küsür gümüş var ve enerjide on iki bin enerji var. Oldukça güzel. Ve günlük girişlerde ise hesabımıza girelim hemen bakalım. Günlük girişlerde hesabımız yüz altmış yedinci günlük giriş ödülünü alacak. iki hafta sonra Drakes'i efsanevi kahraman da bu hesabı alacak. Çok güzel. Evet arkadaşlar, kahramanlarına hızlı bir şekilde göz atalım birlikte. Evet, girdik. Foli var. Foli bildiğiniz gibi çok güzel bir hasarcı kahraman. Kesinlikle oyunun birçok bölümünde kullanılabilir. Ancak hasar açısından oyun içerisindeki hasarcı kahramanların arasına girecek güzel bir hasarcı oyunun birçok bölümünde kullanılabilir, söylemiş olduğum gibi zindanlarda ve en önemlisi arenada falan güzel hasarlar vurur. Ve yanında altmışa atılmış bir şekilde, kasılmış bir şekilde çelik kafa var. Çok güzel bir kahramandır. Ölümsüz takım bile yapıyorum bir tane Sir Nicholas ile, bildiğiniz gibi videosu var kanalımda. altmış atılmış, yanında Kale var. Ve bu arada kalıntılar da güzel yani arkadaşlar, değil mi? Dikkat ettiniz değil mi? Bunun kalıntısı eksik ancak. Yani Foley'nin falan kalıntıları güzel ancak oranı falan kötü. Artık alan arkadaşımız bunları düzenler. Ve altmışa atılmış iki yıldızı morlaştırılmamış Maşelet var. Çok şahane bir kahraman. Yani gerçekten de bir efsanevi kahraman diyebilirim. Yani Maşelet sevdiğim bir kahraman ve uzun zamandır da hesabımda var. Çok kullanıyorum. Hydra Boss'ta olsun, e, Clan Boss takımında filan işe yarayacaktır bu hesapta ve birçok bölümde, zindanlarda, kıyamet küresinde, oyunun her yerinde kullanılabilecek güzel bir kahraman. Çok şahane bir kahraman arkadaşlar. Hani en iyi efsanevilerden bir tanesi ve yanında elli seviyede bir e, rektör var. Kesinlikle altmışa atılması gerekir bu hesapta. Çok güzel bir epik kahraman, hatta efsanevi kahraman gibi epik dediğim kahramanlardan kendisi. Ve onun yanında elliye atılmış bu yeraltı mezar danış mıydı? Evet, yeraltı mezar danış. Bu kahraman altmışa atılır mı?
Tartışılabilir ancak altmışa atmakta acele etmesin. Çünkü elinde altmışa atılacak birçok kahraman var bekleyen. Rektör bir, Gorgarap iki, e, Alure olabilir e, ve onun altında Eczacı altmışa atsın öncelikli olarak. Kum Kırbaçlı altmışa atılır ve e, yeni alınmış Alexander altmışa atılabilir bu hesapta. Defans azaltıcı olarak kullanılabilir. Evet, şu füzyon için yapabilir. Bu aynı zamanda bireysel de kullanılabilir. Onun altında güzel e, Gembo var. Çok güzel hasarcıdır bu kendisi de. Ve Fine'si var. Fine de burada arkadaşlar. Ve güzel nadir kahramanlar da var hesabın içerisinde. Mahzende yüz on yedi tane kahraman görünüyor. Mahzene bakmak istiyorum. Neler varmış? Yem mi var yoksa işe yarar bir şeyler var mı? Çok güzel. Şahane arkadaşlar. Değil mi? Şahane epik kahramanlar var hesabın içerisinde. E, Dihi nasıl olsun ve şöyle gidiyorum. Evet, Vergis var burada. Yüksek Katun var. Ve şu kahramanın ismi neydi? Bu da Gölge Su Endeksinde bu şey, bu da işe yarar. Bu da altmışa atılmaya değer bir kahraman. Şu da altmışa atılabilir. Güzel kahraman. Evet, füzyonlarda elinde üç tane füzyon epiğini almış. E, füzyonda yapabilir yani. Rise'inde rahat bir şekilde füzyonlayabilir. E, ve şöyle baktığımız zaman Ayna var burada kasılabilecek. Körük var, muhalifi var. Evet, güzel acı sorumlusu falan var. İnsan yiyen gelirse de ölümsüz takım yapabilir. Güzel arkadaşlar, değil mi be? Yani hesap gerçekten de çok güzel bir hesap. Bence oldukça şahane ve içerisinde çok güzel efsanevi ve epik kahramanların olmuş olduğu bir hesap. Bu da ikinci hesabımız. Arkadaşlar buraya kadar görmüş olduğunuz birinci ve ikinci hesabımıza tüm abonelerimiz bu videonun altından katılabilirler. Ancak hesap arasında seçim yaparsanız sevinirim. Yani örnek veriyorum, hesabınızı kontrol edin. Sizin hesabınız, ana hesabınız örnek veriyorum ikinci hesaptan kötü ise o zaman sadece ikinci hesap için katıldım diye belirtirseniz birinci hesap belki sizin hesabınızdan kötüdür. Hani o yüzden birinci hesap da gerçekten de o birinci hesaba ihtiyacı olan arkadaşlara gitsin. Yani onların da şansı artsın. O yüzden belirtirseniz yorumlarda sevinirim birinci hesap veya tamamen ikisine de katılmak istiyorsanız. Hesabınız iki hesaptan da kötüyse o zaman sadece katıldım da yazsanız olur arkadaşlar. Ve şimdi geçiyoruz üçüncü hesabımıza. Söylemiş olduğum gibi üçüncü hesabımıza sadece katıl butonundan destek olan arkadaşlar katılabiliyorlar. Bildiğiniz gibi haftalık olarak hesap çekilişlerinde onlara e, hesap, hesaplarda ayrıcalık yapıyorum ve aynı zamanda cevher çekilişlerinde de aylık yapmış olduğum cevher paketleri çekilişlerinde de ayrıcalıklarım oluyor. Ve e, takipçi hesabı inceleme olsun, ne bileyim işte bazen hesap hediyelerinde olsun, devamlı bir ayrıcalıkları var onların. O yüzden şimdi hızlı bir şekilde üçüncü hesabımıza katıl butonundan destek olan arkadaşlarımızın hesabına geçiyoruz. Bu arada arkadaşlar videoyu sonlandırmadan hesabın içerisinde bir tane sarı taş var.
Bir tane sarı taş, bir tane de mavi taş var. Ve şu an sarı taşı açacağız çünkü sarı taşlarda bir iki çarpı etkinliği var bildiğiniz gibi. Efsanevi çıkma olasılığı yüzde on iki. Bu tarz hesapların iki çarpı etkinliğinde devamlı olarak taşlarını açmasını tavsiye etmiştim. O yüzden yedi saat var etkinliğin bitmesine. O yüzden şimdi hızlı bir şekilde bu sarı taşımızı da açacağız. Artık ne gelirse efsanevi kahraman olur, güzel bir epik kahraman olur. Ne gelirse açıyoruz arkadaşlar. Hiç belli olmaz. Belki de efsanevi gelir. Güzel bir epik ol. Güzel, çok güzel arkadaşlar. Kurbağa adam geldi. Bu da çok güzel bir kahraman. Şahane oldu yani. Bu da epik olarak şahane. Clan Boss takımı falan kuracaksa ki bu hesap zaten e, ölümlü bir Clan Boss takımı kuracaktır. E, şu an için ölümlü takımda da çok güzel işler yapacak. Bir tek Clan Boss değil, zindanların birçok bölümünde, oyunun birçok bölümünde gerçekten de çok güzel bir epik kahraman çıkarttık. Yani efsanevi kahraman gibi sevinebileceğimiz bir epik kahraman. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü hesabımıza geçiyoruz. Üçüncü hesabımızdayız. Üçüncü hesabımızda başlangıç tarzı bir hesap ama sağlam bir hesap arkadaşlar. Hesabın içerisinde gümüş e, yok, cevher yok maalesef. Gümüşte bin küsür gümüş var. Ancak otuz yedi bin enerji var. Yani bu otuz yedi bin enerjiyle bu hesap direkt zaten kafadan e, direkt elli seviyeye, elli beş altmış seviyeye kadar çıkabilir enerji problemi olmadan. Hesabın günlük girişleri ise şöyle girelim bakalım. Hesabın günlük girişleri de arkadaşlar ve hesabımız günlük girişleri de iki yüz yetmiş artı günlük giriş ödüllerine geçmiş arkadaşlar ve bir hafta sonra sarı taş aldıktan sonra artık e, kahraman parçalarına geçecek ve onun da bilgisini vereyim. E, hesap kasılmamış çok fazla, günlük girişleri yapılmış ve bırakılmış bir hesap. Şunu da alalım arkadaşlar. Evet, o yüzden güzel yani. İçerisinde de güzel kahramanlar var. Şöyle bakalım da kaç gün süresi var. Evet. Evet, süresi var zaten. Bu parçaları da hesabı alan arkadaşımız kendisi toplar. Evet, daha süresi var. Yani kısa sürede olsaydı ben alırdım da gerek yok. Arkadaşımız kendisi alsın. Alan arkadaşımız. Şimdi arkadaşlar hesabımızın kahramanlarına bakalım. Şöyle hızlı bir şekilde giriyoruz. Hesabımız daha henüz otuz bir seviyede ve çok sevdiğim, beğendiğim çok güzel kahramanlar var. Arkadaşlar hesap tamamen size özgün bir hesap olacak. Yani siz kendiniz kasacaksınız, içerisindeki güzel kahramanları kendiniz kuşanacaksınız. Günlük girişleri yapılmış, bir dünya enerjisi falan birikmiş hesabın, ancak çok fazla kahramanlar kasılmamış. Siz bu kahramanları kastığınızda inanın çok güzel işler yapacaksınız ki efsanevi kahraman olarak içerisinde Draco var. Çok şahane. Yani ben yüz milyon hasarı bu kahraman sayesinde vuruyorum Ultra Kabus'a. Ee, o yüzden çok şahane bir kahraman ve onun yanında da sevmiş olduğum ve arena takımımda kullanmış olduğum Dağ Kralı var. Çok güzel H P defans kastığınızda, ben direnç de kastım buna, ölümsüz bir kahraman oluyor. Rakibi de tekliyor arkadaşlar. Güzel kritik oranlarla. Ve hesabın içerisinde arayıcı var.
Arayıcının altında acı sorumlusu var. İnsan yiyen çıkarttığınızda e, ölümsüz takım yaparken iki insan yerine Batman takımı yaparsınız. Ve onun yanında esrarlısı var. Ve onun yanında Diakoz var. Kesinlikle altmış atılması gerekiyor bu kahramanların. Görmüş olduğunuz tüm kahramanların. Soğuk Kalp altmış atılması gerekiyor. Gorgorap altmış atılması gerekiyor. Ve e, Drakes altmış atılması gerekiyor. İkinci Soğuk Kalp de altmış atılması gerekiyor. Ve onun yanında Mezar Nöbetçisi var. altmış atılabilir. Ve kesinlikle Eğilmez V altı altmış atıldığında çok güzel işler yapabilen bir kahraman. Ve onun altında... Eee Alexander var da bu hesapta defans kırıcı olarak kullanılabilir. Tüm düşmanların defansını kırar. İşte efsanevi kitap lazım. Onu da ileride düşürürse çok acele etmesin bunu kitaplamakta. Çünkü Drakes filan daha önce, en önemlisi Draco filan kitaplanırsa çok iyi olur. Kitaplı mı acaba? Bence kitaplıdır yani. Onca günlük giriş efsanevi kitaplarını belki bu kahramana vermiştir diyecektim. Doğru, vermiş. Arkadaşlar zayıflatma ve defans azaltma gibi problemi olmayacak hesabın. Ve devam edelim. Kum kırbaçlısı var. Epik olarak altmışa atılabilir. Ve Büyücü Umral var, altmışa atılabilir. Ve Tyrell var ve onun yanında Kıyamet Rahibi var. Bunlar altmışa atılabilir ancak e, Aina altmışa atılmaz bu hesapta. Çünkü Draco var hesabın içerisinde ve devam ediyoruz. Bu kahraman altmışa atılabilir ve bu da altmışa atılacak kesinlikle. Görmüş olduğunuz tüm kahramanlar, göstermiş olduğum tüm kahramanlar kasılmaya değecek, altmışa atılması gereken kahramanlar. Eczacısı da altmışa atılabilir ve başka bakıyoruz bir şey var mı diye. Evet, başka da bir şey yok nadirlerde. Değil mi? Evet, başka da bunlar da yemlenebilir veya şeylerde, kopyalarda kullanılabilir. Şampiyon mahzenine bakalım. doksan tane kahraman görünüyor. Evet, burada da güzel epikler var sanki arkadaşlar, değil mi? Paragon'u burada, e, Kızıl Miğferi burada, e, Ezicisi burada, Yüksek Katunu burada ve güzel epikler de var yine. Evet, güzel epikler de var ve güzel nadir kahramanlar da var. Arkadaşlar görmüş olduğunuz bu hesap sadece katıl üyelerinin katılabileceği bir hesap. O yüzden katıl üyeleri topluluklar kısmından katılsınlar ki zaten bu hesaptan düşük hesabı olan arkadaşlar katılda katılmıyor. O yüzden çıkma olasılığı katılda çok yüksek. E, topluluklar kısmından katılan arkadaşlarımızın sayısı normal hesaplara göre düşük olduğu için bu hesapta umarım gerçekten de ihtiyacı olan bir arkadaşımıza gider. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Ee, bu hafta üç tane hesapla çekiliş yapacağız. Artık haftaya Allah kerim kaç hesap koruz, nasıl hesaplar koruz. Bu hafta, bu haftaki hesaplarımız bence oldukça güzel hesaplardı. Ee, umarım gerçekten de tüm hesabımız e, hesabı kötü olan arkadaşlara gider. Arkadaşlar bu arada son bir duyuru yaparak videoyu sonlandıracağım. Ee, eğer elinizde böyle kullanmamış olduğunuz referans hesapları olur veya ikinci hesabınız varsa e, bekletmeyin, e, bana e, bir şekilde ulaştırırsanız söylemiş olduğum gibi videonun başında çekilişlerle ihtiyacı olan arkadaşlara vermeye çalışıyorum. Onun da bilgisini vereyim ve videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Katılım şartlarını zaten videonun başında söyledim. Ancak bildirim açmayı kesinlikle unutmayın. Çünkü böyle güzel bir hesabı kazansanız dahi bildirimlerinizi açmadığınızda kaybetmiş oluyorsunuz. Başka kişiye gidiyor hesaplar. Evet arkadaşlar, kendinize çok çok iyi bakın. Bu çekilişimiz üç gün sürecek ve üç günün sonunda kazanan arkadaşımızı video ile yine belirleyeceğiz ve video ile paylaşacağız. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.